Orospu.
Bir türlü göremedik ya. Pencereden bakacağım.
Amca eşeği göstersene bize.
Ne yazıyormuş boynunda yavrum? Evladım göstersene şu eşeği. Aa, sana söylüyoruz. Merak ediyoruz çocuğum.
Buyurun mister. Ne oldu, hacıya mı tosladın?
Eşyol eşek.
Ne oldu ya? Anlatsana oğlum.
Şükran Tanju'yu seviyor.
Sağır Sultan duydu Tanju'nun Şükran'la fingir dediğini. Sen duymadın mı?
Niye seni seviyorum dedi bana?
Boş ver, karı milleti böyledir işte.
Benle niye nişanlandı öyleyse?
Konuşturma beni. Gül yüzün için mi sandın? Paran için asalak oğlum. Şimdi paran olsa gene kıçını yalamaya başlarlar senin. Dünya böyle. Bize bakma, biz arkadaşız.
Bir köşeyi dönsem... Kusura bakma mister. Kafam çok bozuk.
Teyze! Teyze, bir olay mı var?
Amerikan eşeği var.
Ne eşeği?
Amerikan eşeği oğlum. Amerika'dan geldi. Bizim salak oğlana miras kalmış. Benden duymuş olma ama kerameti var diyorlar.
Eşeğin kerameti mi olur teyze?
Aa, boynunda eski Türkçe yazı var. Sen gazeteci misin?
Evet, gazeteciyim.
Gazeteci, yol verin. Eşeği görmeye gel.
Bir dakika müsaade edin.
Boşuna çalma, açmıyorlar.
Niye açmıyorlar?
Eşek altın sıçıyor, boşuna.
Vurmayın şu kapıya ya!
Açın, ben gazeteciyim.
Gazeteci mi? E, gel abi. E,
Ha, dayan.
yardım et abi. Köşeyi döndün inek, meşhur oldun. Abi gazeteci.
Adım Faruk, gazeteciyim. Ha, eşek size mi geldi?
Bana geldi. Miras.
Ha.
Amcası kırk yıldır Amerika'daydı, madenci. Geçen de Amerikan konsolosu ölüm haberini getirdi. Adem milyoner oldu dedik, gele gele bu eşek geldi Amerika'dan.
Ne yapıyorsun?
Kıçına bakıyor. Tırnaklarında da bir şey yok.
Ta Amerika'dan buraya boş eşek yollanır mı hiç? Bir yerinde bir şey vardır bunun.
Dişleri de altın değil. Dilinden de anlamıyoruz ki. Do you speak American? <laughs> Anladı eşyol eşek. <laughs>
Durun ya! Şuraya bakın.
Midesinde eroin kaçıran bir Cezayirli uçakta öldü.
Eroinleri naylon paketlere koyup yutuyor. Paketin biri yırtılınca cavlağa çekmiş.
Aa, ya biz bunu nasıl akıl edemedik?
Hazine karnında mı yani?
İhtimal.
Ulan karnı şiş, aa! Ağır çekiyor.
Hayvan hastanesine götürüp röntgenini aldıralım hemen.
Karnında ne var acep?
Kim bilir? Herhalde çok değerli bir şey var. Belki zümrüt, elmas, ne bileyim.
Elmas.
Elmas var, eşeğin karnında elmas varmış duydunuz.
Açılın bakayım, açılın, açılın! Gel oğlum, gel.
Mistere yol verin bakayım.
Nereye gidiyorsunuz evladım?
Hayvan hastanesine götürüyoruz teyze.
Çekilin oğlum, çekilin!
Ne oluyor yahu?
Eşeğin karnında elmas varmış, duydun mu? Hastaneye gidiyorlar, boynunda yazıyormuş.
Elmas mı? Biz nasıl görmedik lan o yazıyı? Büyük müymüş?
Milyonlar eder diyorlar.
Vay başıma!
Aman bir şey olmasın mistere.
Tamam. Sizin de gördüğünüz gibi eşeğin karnında hiçbir şey yok.
Aman iyi bak doktor. Ta Amerika'dan içi boş eşek gelir mi?
Biraz gaz var. Bir de...
Elmas var değil mi?
Bir bok yok. Karnı aç hayvanın. Midesi bomboş. Yiyecek verin.
Doktor bey! Doktor bey! Bir dakika. Peki burada ne diyor? Elmas var demiyor mu? Sen yaşlısın bilirsin.
Bu eşeğin kıymetini biliyen...
Bildi.
Bu eşek olacak sana gerçeği gösteren. Amcan Mahmut. Amcan da senin gibi biraz tırlak galiba.
Ne demek oluyor dediği?
Amcan bu eşek sizden akıllı diyor.
Doğru. Beş kuruşluk akıl yok bende. Beş kuruş da yok.
Bu durumdan yararlanmak lazım Adem, anladın mı?
Anlamadım.
Biz bu eşeğin karnında elmas var dersek ne icap eder?
Doktor yok diyor, yokmuş.
Doktorun ağzından da bir beyanat yazarım. Elmasın büyüklüğü şu kadar. Uzmanlara sorduk, yüz milyon dolar eder dediler. Anladın mı dümeni?
Varmış gibi yazacaksın yani.
Eh, sen razı olursan yazarım.
Beni gene zengin sanacaklar.
Zengin ne kelime, elmas milyoneri. Eşeğin karnındaki numune. Amerika'daki elmas madenleri de sana kaldı.
Bana kaldı değil mi?
Hı hı.
Tamam. Anladın mı mister? Karnında elmas var, unutma. Adem sen de unutma, misterin karnında elmas var.